Herkese merhaba, kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Merve. Bu da, bu da, <laughs> bu kişi de canım kuzenim.
Da.
<laughs> Bu da benim canım kuzenim Rabia Sena. Kendisi eğlence oyun tarzında içerikler üretiyor. Eğer onun kanalına da bakın, beğenirseniz abone olmayı unutmayın. Benim kanalıma da ilk defa denk geldiyseniz abone olmayı unutmayın. Biz o zaman Part iki ile bu oyunun Part biri de var. Onu da e, kanalıma gidip bulabilirsiniz. Part ikiden devam ediyoruz. Hepinize iyi seyirler. <laughs> Sen neredesin? Ne kadar uzakta kaldın oğlum sen ya? Ay.
Aa, yanlış yola girdim.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Arabamız sürüyoruz. Yağmurlu bir havadayım ben. Merhaba abla, önümdesin.
Tamam, seni bekliyordum, önüme geç. Ama virajı geçelim, öyle geç. Ha, tamam. O da olur.
Arabayı vurdum da olsun. Yalnız ben o sırada doksanla gidiyorumdur.
Ben elli beşle gidiyordum. Güvenli sürüş önemli.
Benim
<laughs>
yo <laughs> şey, arka planda radyoyu açtım. Arkadaşlar burada radyo, gerçek radyo var ama e, Merve ablam telif yememek için <laughs> e, şey evet Merve ablam açmıyor.
Evet, ben açmıyorum şu an. Hatta biz aynı kanalları açıp birlikte şarkı falan söylüyoruz oynarken.
Evet. Zevkli de oluyor açıkçası.
Öyle de gitmek güzel. Yol sesi falan. İşte yani gerçekten simülatör olduğunu hissediyorum.
Yani
O motor sesini duyuyorsun.
evet, biraz otobüse, arabaya falan çarpıyorum ama yapacak bir şey yok.
Zaten sen uzaklaştın. Ben önüme geç dedim de bu kadar uzaklaşmanı beklemiyordum. Bastın gidiyorsun.
seksenle gidiyorum valla.
Efendim?
Otomatik. Otomatik gidiyorum.
Sağdan çıkın.
Ay, dönüşe gelmişiz.
Döneceğim mi dönmeyeceğim mi? Dönmüş. Ay sinyali unuttuk ya. Ay. Hızımı sabitledim. Gidiyorum. Hasar kaydın kaç gördün mü?
kırk.
Ben çarpınca sana söylerim benim kaç olduğunu. <laughs> Bu arada belirli bir hasar şeyinden sonra e, arabanız falan yavaşlıyor. Böyle birkaç kez bizim başımıza geldi. Ben galiba müzik dinlediğin için bir suskunlaştım mı acaba?
Olabilir. De biraz odaklandım böyle. Ee, açıkçası ben odaklanınca biraz susarım.
Hı hı. Tahmin ettim.
otuz sekiz kilometrem kaldı.
Ben elli üç şu an.
Güzel.
Ben bir ikram daha yapsam mı ya? Mola yeri var mı acaba yolumuzun üzerinde sanmıyorum ama.
Allah. Ee, bakıyorum şimdi. Yok.
İyi tamam öyle olsun bakalım. Bu oyun inanılmaz keyifli ya. Biz böyle bir iki kez falan, Allah ne oldu? Önüne mi kırdı?
Arabaların ortasında kaldım.
Nasıl arabaların ortasında kaldın?
Çarptım böyle. Hepsine çarptım ama böyle nasıl bodoslama girdim. Yüzle gidiyordum.
He, ondan.
Ve şimdi gidemiyorum. Yolun ortasında kaldım. Heh,
Çektir arabanı. Hı.
yok gidebiliyorum şimdi.
Tamam arıza varsa dedim. Bir de mesela bu oyunu bence geliştirmeleri gereken noktalardan biri, az önce söylemedim diye hatırlıyorum. Bu işte önünüzdeki arkanızdaki arabalar herkes de aynı değil. Mesela yolda... Ay, <gasps> niye durdum bir anda ya? Ee, işte önünüzdeki arabalar... Ya yürüsene. Aa, aa.
Şu güzelim şehirleri yağmurlu havada oynamak.
Herkes de aynı arabalar olmuyor yani. Mesela Rabia ile bir oynuyoruz. Ee, Rabia bir bakıyorum önümdeki bir arabanın içinden falan geçiyor. <laughs> Bence onlar da aynı olmalı.
Evet, o bence de.
Mesela hava durumu da herkeste aynı olmalı. Bu arabalar da aynı olmalı. Ben mesela bunun geliştirilmesini çok izlerim. Eğer bir yetkili <laughs> izlerse bir gün bu videoyu ve gelişmemiş olursa bu kısımları bence lütfen geliştirsinler. Çok severek oynuyoruz zaten. Şey gibi oldu bu, yarışma programları falan olur ya, ünlülere derler.
Varış noktasına ulaştınız.
Severek izliyoruz falan.
Evet.
<laughs> Seni gördüm.
Ve
Bu kim ya? Kim korna çalıyor?
gidiyorum. Keşke benzin alsaydım.
Alırız şimdi, var yol üzerinde. Sen çıktın mı yola? Seni tam göremiyorum.
Ben çıktım.
Tamam. Ben park yapayım.
Gidiyorum yani şu an. Arkandan geçtim.
Ay dur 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 dur.
Bekle bekle gelme.
Dur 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 dur. Ya kızım dur deyince niye durmuyorsun sen ya? Çarpışıyorduk az kalsın.
Çocuğum. Ben zaten duvara girdim şu an. elli hasarım var.
Umarım şey vardır.
Benim yok,
E, tamir yeri.
yok bunda. Yok.
Belki getirmişlerdir.
Şöyle bir şey var Merve abla. Bunda yok şey yeri çünkü
Şey deme bana, ofisten bahsetme çünkü ofis farklı bir şey. Bak sana şöyle açıklayayım. Bu e, bizim park ettiğimiz yerlerde işte bu otobüs firmaları yazıyor ya. Aslında onlar birer ofis ve bizim bu e, her işte otobüs park ettiğimiz yerlerde aslında bizim de firmalarımız var. Ofislerimiz var daha doğrusu. Yani ofis yükseltmek dediğin aslında işte bekleyen yolculara e, çay kahve ikramı işte ya da çay kahve değil de yanlış hatırlamıyorsam işte tuvalet falan koyduğunda yolcular onlara falan kullanabiliyor. Yani şeyle farklı bir şey.
onu demeyecektim ki.
Geçen bahsetmiştin ya, benim aklımda kaldı. Düşündüm üzerine. Pardon ya, tırın önüne kırdım.
Ama şöyle bir şey var. Oyunun kendi şeyine bakabilirsiniz. Lux Games'in kanalına.
Hı, onlar ne diyor?
Oyunda onları yük yani mesela diyelim ki şeyi yükseltiyorsun, parayla yüksel, altınla falan yükseltiyorsun onları. Yükselttiğin zaman mesela yolda tamirhane falan açılabiliyor.
He, tamirhane aslında ofisten farklı bir şey o zaman.
Evet.
Ha, sen geçen ofis diye bahsetmiştin de benim aklımda kaldı. O yüzden bir açıklama getirmek istedim.
Allah arabayı
Sen yine bastın gidiyorsun. Navigasyonda bile gözükmüyorsun.
yüz
<laughs>
yüzle gidiyorum şu an.
Tamam tatlım. Ben de şu an altmış dörtle gidiyorum.
seksen bire düşürdüm hızımı.
Güvenli bir sürüş olsun dedim bu sefer. Bizim böyle çok uzun yaptığımız seferler de oluyor. Bir gün de onlardan oynarız. Ee, yani keyifli bayağı.
Evet.
Ben çok keyif alıyorum oralardan. Bir de mesela işte bu e, garip sürücülerden falan bazen daha çok denk gelebiliyor. Yani şey böyle gerçekten otobüs sürmüş gibi hissediyorsunuz.
Yani
Sen hissetmiyor musun?
bir nevi öyle. Ben şu anda gerçek otobüs sürmek şöyle diyeyim. Yani pek vermiyor bana.
Yani tamam, otobüs sürmüş olarak değil de sefer yapmış olarak hissediyorsun ama. Uzun bir yol çünkü. Bir saat falan sürebiliyor.
Ya o noktada olabilir.
Hani böyle mesela Türkiye'nin bir ucundan bir ucuna açılmış bir oyuna giriyorsunuz. Böyle bir iki bazen üç tane durak yeri oluyor, durma yeri oluyor.
Sağdan çıkın.
İşte o zaman ben gerçekten sefer yapmış gibi hissediyorum kendimi. Yoruluyorsun çünkü.
Bak arabalar önümden geçti şu an. Arabalar vardı benim önümde. Hepsinin içinden geçiyor.
<laughs>
Bir tane oyuncu. Arabanın yüzde altmış beş hasarı var.
Eyvah. Az kaldı gerçi ama dikkatli ol. Hız yapma. Çok fazla.
Öyle yapacağım. Ama şeyim de bitiyor. Benzin. on sekiz.
Tamam. Şu an hakikaten kimse gözükmüyor benim navigasyonumda. Ve böyle nokta nokta gözükebiliyorlar.
Ay
Şu an o da yok.
ben mola yerine duracağım ve mola vereceğim.
Burası biraz düz bir yol. Ben biraz hızlanacağım. Arkamda da birisi yok, gözükmüyor. Dit dirit dirit. Dit dirit dirit. Dit dirit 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 dirit. Allah. İşte hızlanınca bazen dengeyi kaybediyorum. Çok şükür bir yere vurmadım ama. Dit dirit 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 dirit. Benim camlar yine kirlenmeye başladı. Ay. Ya niye yolun ortasında duruyorsun?
Buradalar gel geldi.
Nasıl bir manyaksın sen ya? Yürüsene. Aa, aa. Hani mesela önümde bir tane kamyonet var. Sağa çekmiyor da. Hani duruyor yolun ortasında. Mesela bunu da geliştirmeleri lazım.
Olabilir.
Mesela duracaksa sağa çeksin.
Bu zaten şey
Ay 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 basamadım sol tuşuna. Ne diyordun?
şöyle bir şey var. Bu oyunda Ee, şöyle oluyordu yanlış bilmiyorsam. Bir saniye şu an bir park edeyim ondan sonra konuşacağım.
Tamam. <laughs> Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu videonun üçüncü partı da gelecek. Onu da bekleyiniz. <laughs> Eğer beğendiyseniz. Beğendiyseniz abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşça kalın.